Merhaba arkadaşlar. İnsanda üremeyi sağlayan yapı ve organlarla karşınızdayım. Eskiden beri söylenen bir yalan var biliyorsunuz ki evladım seni leylekler getirdi diyerekten. Tabii ki de pek çoğumuz artık bunun böyle bir şey olmadığını biliyor. Bu arada arkadaşlar bu tip sorulara biz oyun temelli sorular diyoruz. Bebeğin yapı ve organları yavaş yavaş gelişir. Bebek annesine göbek bağı ile bağlıdır. Merhaba arkadaşlar. İnsanda üremeyi sağlayan yapı ve organlarla karşınızdayım. Nasıl dünyaya geldiğimiz konusunda eskiden beri söylenen bir yalan var biliyorsunuz ki evladım seni leylekler getirdi diyerekten. Tabii ki de pek çoğumuz artık bunun böyle bir şey olmadığını biliyor. Biz insanlar olarak aslında hayvanlardan çok daha gelişmiş yapılı, karmaşık yapılı canlılarız. Özellikle tek hücreli canlıları düşündüğünüzde mitoz bölünmeyle bile çoğalabildiklerini düşündükçe gerçekten de ne kadar kompleks canlılar olduğumuzu biliyoruz. Vücudumuzda dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, sinir sistemi, sindirim sistemi ve aynı zamanda bir de üreme sistemimiz var. Erkeklerde ve kızlarda farklı gelişen bu yapı ve organların ayrıntılarını gelin birlikte işleyelim. Biz mayoz ve mitoz bölünme konusunda aslında gelişmiş yapılı canlılarda bu bölünmelerin ne işe yaradığını konuşmuştuk. Mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üreme, çok hücreli canlılarda yaraların onarılması, büyüme, gelişme gibi olayları sağlıyordu. Mayoz bölünme ise eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin üretilmesini sağlıyordu. O halde aslında üreme konusunda mayoz bölünmenin önemini zaten görmüştük. Şimdi de yapı ve organların görevlerini tek tek inceleyelim. İnsanlar üreme olayını üreme hücreleri aracılığıyla gerçekleştiriyor demiştik. Bizim üreme hücrelerimiz üreme ana hücresinden meydana geliyor. Yani yumurta hücresi üreme hücresidir dişilerin. Yumurta ana hücresinin mayoz bölünme geçirmesiyle oluşuyordu. Erkeklerde üreme hücresi sperm ve sperm ana hücresinin mayoz bölünme geçirmesiyle oluşuyordu ve üreme hücreleri N kromozomluydu. Bizim üreme hücrelerimizin üretildiği kısımlar var. Şimdi arkadaşlar dişilerin üreme yapı ve organlarını incelemeye başlarsak bir kere şunu söyleyebiliriz. Dişilerin üreme organlarının tamamı vücut içerisindedir. Vücut dışında üreme yapı organımız bulunmamaktadır. Görmüş olduğunuz şekil ve şemada Yumurta kanalı dediğimiz kısımlar bu iki bölümden oluşmaktadır. Yumurta kanalı dediğimiz kısım aslında sperm ve yumurtanın birbirini bulduğu kısımlardır. Yumurtalık kısmı yine yumurtalıklar iki bölümden oluşmakta görmüş olduğunuz gibi ve burada yumurta hücresi tutulmaktadır. Yumurtalık yumurtanın üretildiği yerdir. Yumurta yumurtalıktan üretildikten sonra iç kaslar sayesinde yumurta kanalına doğru itilir. Ve yumurta kanalında eğer spermle karşılaşırsa döllenme olayı gerçekleşir. Eğer yumurta yumurta kanalında spermle karşılaşmazsa yoluna devam eder ve geniş bir açıklığa gelir. Bu görmüş olduğunuz geniş açıklığa biz döl yatağı ya da rahim deriz. Normalde arkadaşlar eğer yumurta döllenirse, yani zigot oluşursa zigot rahime gelir, rahim duvarları tarafından tutulur ve 9 ay 10 gün boyunca gelişimini gerçekleştirir. Fakat eğer yumurta döllenmemişse yumurta kanalından rahme gelir ve rahimden vajina yoluyla vücut dışarısına atılır. İşte görmüş olduğunuz kısımlarda işte dişi üreme yapı ve organları 4 kısımdan oluşmakta. Yumurtalık, yumurta üretim merkezi. Yumurta kanalı, döllenmenin gerçekleştiği yer. Rahim, döl yatağı. Döllenmiş yumurtanın gelişip büyüyerek mitoz bölünmelerle 9 ay 10 gün boyunca geliştiği kısımdır. Vajina ise yumurtanın vücut dışına atıldığı kısım diyoruz. Gelelim erkek üreme sisteminin yapısına. Biz demiştik ki dişi üreme sisteminde hiçbir yapı ve organ vücut dışında değildir. Ancak erkeklerde sistem böyle değil. Spermler vücut sıcaklığına dayanıklı olmayan hücrelerdir. Bu yüzden erkeklerin üreme hücrelerinin daha sağlıklı bir şekilde tutulabilmesi adına spermlerin üretildiği kısım ve spermlerin vücut dışına atıldığı kısım vücudun dışında bir çıkıntı konumundadır. Gelin görsel üstünde bunu daha iyi inceleyelim. Testisler arkadaşlar, spermlerin üretildiği yer testislerdir ve sağlıklı erkeklerde 2 tane testis vardır. Testisler vücudun dışındadır. Çünkü ne demiştik? Spermler vücut sıcaklığına dayanıklı değiller.
Spermlerin hareket etmesini sağlamak için salgı üretilir arkadaşlar. Bu salgıyı üreten salgı bezleridir ve hareketini kolaylaştırmak amacıyla salgı bezleri salgı üretir. Sperm kanalı arkadaşlar testislerde üretilen spermlerin vücut dışına atılmak için penise doğru hareket ettiği kanallardır. Tabii ki spermler neyin içinde hareket ediyorlar? Salgının içinde hareket ediyorlar. Ve penis. Arkadaşlar penis de vücudun dışında bir çıkıntı halindedir. Spermleri ve idrarı vücut dışına atmakta görevlidir. Evet, bizim nasıl ki işte kalp sağlığımızı korumak için, mide sağlığımızı korumak için, yani sinir sistemi, boşaltım sistemi, sindirim sistemi, bunları korumak için bir takım yapmamız gereken şeyler var. Üreme yapı ve organlarını da bu sistemlerden ayrı tutmamak gerekiyor ve bu sistemlerin de sağlığını korumak gerekiyor. Öncelikli olarak tabii ki de tuvalete giderken ellerimizin temiz olmasına, işte iç çamaşırlarımızın temiz olmasına dikkat etmeliyiz. Özellikle erkekler çok dar pantolonlar giymemeliler. İşte kız çocukları özellikle hijyenik bakımlarına dikkat etmeliler. Her gün banyo yapılması çok çok önemli bir faktördür sevgili arkadaşlar. Şimdi haydi gelin öğrendiklerimizi değerlendirelim. Görmüş olduğunuz birinci şekilde dişi üreme yapı ve organları bulunmaktadır. Bir numarayla gösterilen kısım yumurtanın üretildiği yumurtalık bölümüdür. Yumurtalık mayoz bölünmenin gerçekleştiği kısımdır. 2 numaralı kısım yumurta kanalıdır. Yumurta kanalı döllenmenin gerçekleştiği kısımdır. 3 numaralı kısım döl yatağı ya da rahimdir. Hem döllenmiş yumurtanın burada tutulup da mitoz bölünmelerle bebeği oluşturduğu kısımdır. Hem de döllenmemiş yumurtaysa yumurta kanalından vajinaya aktarıldığı kısımdır. 4 numaralı kısım ise vajinadır. Yumurtanın vücut dışına atıldığı kısımdır. Bu arada ekstra bir bilgi vereyim. Penis sperm ve idrarın vücut dışına atıldığı kısımdır. Yani üreter de penise gelir. Fakat vajinada arkadaşlar üreter borusu bulunmaz. Vajinadan sadece yumurta ya da bebek vücut dışına çıkar. İkinci görselimiz erkek üreme yapı ve organlarıdır. 5 numaralı yapı testislerdir. Burada mayoz bölünme gerçekleşir ve spermler üretilir. 6 numaralı kısım sperm kanalıdır.
Ve spermlerin testisten penise doğru taşınmasını sağlar. 8 numaralı kısım salgı bezleridir ve spermlerin kolayca hareket edebilmesini sağlayan salgıları üretir. 7 numaralı kısım ise penistir. Penis de idrarın ve spermin vücut dışına atıldığı kısımdır. Hem tekrar ettik hem öğrendiklerimizi pekiştirmiş olduk. Şimdi de çoktan seçmeli bir soru çözelim. Dişi üreme sistemindeki organlar semboller ile şekil üstünde gösterilmiş ve bu organlardan bazılarına ait özellikler aşağıda verilmiştir. Yumurtanın üretildiği yapıdır. Yani mayozun gerçekleştiği kısım yumurtalıktı, yıldız ile gösterilen kısımdı. Zigotun yerleştiği ve geliştiği organdır. Yani mitoz bölünmenin gerçekleştiği organ döl yatağıdır, yani rahimdir. Spermlerin döl yatağına iletilmesini sağlayan organdır. Spermlerin döl yatağına iletilmesini sağlayan organ vajinadır, yani üçgen. O zaman burada bahsedilmeyen yapı kare ile gösterilen yapıdır. Evet. Bir başka soruyu daha çözelim. Bir canlıdaki üreme organları canlının üreme sistemini oluşturur. Dişi ve erkek üreme sistemine ait yapılar aşağıda verilmiştir. Bu yapılar şekillerde numara ve harflerle gösterilmiş ve aşağıdaki sorular sorulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen sorulardan birinin yanıtı olamaz? Şimdi birinci görsel dişi üreme yapı ve organları iken ikinci görsel arkadaşlar erkek üreme yapı ve organlarıdır. Üreme hücrelerini oluşturan yapılar hangi numara ve harfle gösterilmiştir? Üreme hücresi, yumurtayı üreten yumurtalıklar, spermi üreten testislerdi. Yumurtalıkların gösterildiği kısım 2 numaralı kısım, testislerin gösterildiği kısım da M harfidir. Üreme hücrelerini döl yatağı ve penise taşıyan yapılar sırasıyla hangi numara ve harfle gösterilir? Döl yatağı, yumurtayı döl yatağına taşıyan yumurta kanalıdır. Yani 1. Spermi penise taşıyan yapı sperm kanalıdır. Yani K. Spermin vücut içerisinde alındığı ve vücut dışına atıldığı yapılar sırasıyla hangi numara ve harflerle gösterilmiştir? Spermin vücut dışına alındığı yapı vajinadır. Yani 4 numaradır. Erkekte de vücut dışına atıldığı yapı penistir. Yani N ile gösterilir. O halde sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Gelelim yeni soruya. Erkek üreme sistemi ile ilgili yapılan etkinlikte öğretmen anahtar bir sözcük kullanarak bazı öğrencilerine erkek üreme organlarını sormuştur.
Anahtar kelime sperm. Öğretmenin soruları verilmiş. Öğrencilerin cevapları da tabloda verilmiş. Öğretmen öğrencilerinin doğru cevapladığı yapıları şekil üzerinde o öğrencinin baş harfiyle göstermiştir. Buna göre öğretmenin harflerle belirttiği görsel hangisidir? Spermin üretildiği yapı hangisidir? Ben yazıyorum. Bir testis arkadaşlar. Bir numara testis olduğuna göre Doğu ve Gülce doğru cevap vermiştir. O zaman testislere Doğu ve Gülce'nin isimleri verilmeli. Geçiyorum. En son bakayım şıklara. Spermin yaşadığı sıvıyı üreten yapı hangisidir? Salgı bezidir. Salgı bezi diyen yine Doğu ve Doğu, Yağız ve Merve'dir. Spermin penise taşındığı yapı hangisidir? Sperm kanalıdır. Sperm kanalı Doğu ve Merve'dir. Spermin vücut dışına atıldığı yapı hangisidir? Penistir arkadaşlar. Penis diyenler Doğu, Gülce'dir. O halde görselde baş harfleriyle gösterilecekse eğer testis Doğu ve Gülce olmalı. Salgı bezleri Doğu, Yağız ve Merve olmalı. Salgı bezleri Doğu, Yağız ve Merve. Sperm kanalı Doğu ve Merve olmalı. Doğu ve Merve. Ve penis de Doğu ve Gülce olmalı. Evet, doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu arada arkadaşlar bu tip sorulara biz oyun temelli sorular diyoruz. Oyun temelli sorularda oyunun kazanımın önüne geçmemesine yazarlar önem gösterir. Öğrencilerin de çözerken dikkatli olması çok önemlidir. İnsanlarda dişi ve erkek üreme sisteminde bulunan yapı ve organlar aşağıda şekil üzerinde gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen olaylardan hangisi dişi ve erkek üreme sistemlerinin her ikisinde de ortak olarak gerçekleşir? Zigotun oluşması. Arkadaşlar sperm yumurtayı yumurta kanalında döller, yani dişi vücudun içinde döller. Üreme hücresinin oluşması, işte bu ortaktır. Yumurta yumurtalıkta, spermler ise testiste oluşur. Bu her ikisinde de ortak. Embriyonun gelişmesi rahim içerisinde meydana gelir, yani dişi vücudundadır. Üreme hücrelerinin birleşmesi de yumurta kanalında, yani dişi vücudunda gerçekleşir. Peki şimdi arkadaşlar yumurta ve sperm mayoz bölünmeyle oluştu. Yumurta yumurtalıkta, sperm testiste oluştu. Ardından sperm yumurtayı yumurta kanalında dölledi. Döllenme meydana geldi. Döllenmiş yumurta yani zigot rahime yerleşti.
İşte peki bundan sonra neler olacak? Rahim içerisinde zigot bir takım mitoz bölünmeler geçirerek her geçen gün hücre sayısını arttıracak. Zigot önce embriyoya dönüşecek, embriyo ardından fetüse dönüşecek ve fetüs dünyaya geldiğinde de bebek ismini almış olacak. Bu süre ne kadarlık bir süre öğretmenim derseniz eğer, yumurtanın spermle döllenip de bebeği oluşturana kadar geçen süre yaklaşık 40 hafta, yani 9 ay 10 gündür. Ve biliyorsunuz bebeğin yapı ve organları yavaş yavaş gelişir. Bebek annesine göbek bağı ile bağlıdır. Yani vücut bebeği bir organ gibi görür. Biz yemeği yeriz, ince bağırsaktan yemek, besin maddeleri kana geçer. Kalın bağırsaktan mineraller kana geçer ve bütün organlara kan yoluyla besin, oksijen iletilir. Aynen bu şekilde bebeğe de göbek bağı yoluyla besin ve oksijen iletilir. Yani bebek anne karnında ağızdan yemek yemez, burnundan nefes almaz. İnsanların yaşam döngüsünde büyüme ve gelişmenin en hızlı olduğu süreç bebeklik sürecidir arkadaşlar. Bebeklikten işte çocukluğa, çocukluktan gençliğe, gençlikten yetişkinliğe, yetişkinlikten yaşlılığa doğru ilerledikçe mitoz bölünme yani gelişme süreci biz yavaşlar. İnsanlarda erkek ve üreme hücrelerinin bir araya gelmesiyle başlayıp bebeğin doğmasına kadar gerçekleşen aşamalar aşağıda karışık harflerle gösterilmiştir. Öğrenciler insanda üreme şemasının ard arda gerçekleşen iki görselin harflerini aşağıdaki gibi yazmıştır. Hangi sıralama doğrudur? Şimdi taktiğimiz şuydu. Görseli önce öğrenci yorumlayacaktı. Önce ben bir gerçekleşme sırasına göre bir sıralayayım. Yumurta ve spermin oluşması 1, döllenme olayının gerçekleşmesi 2, ardından embriyo, fetüs ve bebek oluştu. Evet, şimdi öğrencilerin yaptığı yorumlara bakalım. Önemli olan şu ard arda gerçekleşmesi gerekiyor. M ve T'ye bakıyorum. M 1, T 3 ard arda olmuyor. N'ye bakıyorum 4, 5, evet Engin'inki oluyor. Çağan'a bakıyorum T ve N yani 3 ve 4 Çağan'da oluyor. Rüya'ya bakıyorum L 2, T 3 Rüya'da oluyor. O zaman Engin, Rüya ve Çağan doğru seçeneğimiz D seçeneği oluyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bizler birazcık daha artık stresli bir takım hayatlar yaşıyoruz.
İnsanların artık normal yollarla çocuk sahibi olma olasılıkları her geçen gün daha azalıyor. Tüp bebek yöntemi, mikroenjeksiyon yöntemi her geçen gün insanların daha da başvurdukları yöntemler oluyor çocuk sahibi olabilmek adına. Şimdi bizim kendi bedenimizle ilgili yapmamız gereken, almamız gereken bazı önlemler var. Stresten uzak durmak bu olayların başında geliyor. Temizliğimize, hijyenimize dikkat etmek. İşte her gün iç çamaşırımızı değiştirmek, duş almak bunların başında geliyor. Beslenmemize dikkat etmemiz gerek. Özellikle paketli gıdalardan uzak durmamız gerek. Paketli gıdalarda bulunan katkı maddeleri bizim hormonal düzeyimizi bozabilir. Hormon bozukluklarına sebep olabilir. Anne peki anne karnında bebeği varken nelere dikkat etmelidir? Yine aşırı üzüntü, keder, stres bunlardan uzak durmalıdır. Çünkü biz üzüldüğümüz zaman vücudumuzda hormonlar salgılanır ve bu hormonlar bebeğe de giderek onun da huzurunun kaçmasına sebep olur. Beslenmesine dikkat etmelidir. Ben iki can taşıyorum, iki kat yemek yiyeceğim mantığı çok yanlıştır arkadaşlar. Sonuç olarak bebek her zaman vücudumuzdan alacağını alır. Yeter ki bizim vücudumuzda her mineral ve vitamin yer alsın. Ama kendimizi de korumamız gerekiyor. Anadolu'da şöyle bir inanış vardır. Her bebek bir diş anlamına gelir diyerekten. Anne kendine iyi bakmazsa vücudun direnci azalır, hastalıklara daha çabuk yakalanır. Yeteri kadar kalsiyum, protein almazsa diş kaybına, vücut direncinin düşmesine gene sebep olur. Aynı şekilde zararlı alışkanlıklardan da anne adayının uzak durması gerekir. Alkol, sigara gibi. Çünkü bunlar kanda çözüldükten sonra bebeğe iletilmektedir ve bebeğin yapısını bozabilir. Hamileler, hamilelik şüphesi olanlar röntgen odalarından, X-ray cihazlarından uzak durmalıdır. Çünkü radyasyon da bebeği olumsuz etkiler. Hamile adayı pasif, böyle bütün gün oturup hatta ben birazcık yatayım deyip bütün gün yatmamalıdır. Çünkü sağlıklı vücutta bebek sağlıklı yetişir. Kendine dikkat etmesi gerekir, yürüyüşler yapması gerekir ama bu şu demek değildir. Ağır egzersizler hamileler yapmamalıdır. Ağır egzersiz ne öğretmenim derseniz, hamileler doktorunun onay verdiği hareketleri yaparak canlı, zinde ve dinç kalmalıdır. Hamileler yine öyle kafasına göre ilaç alamazlar. Çünkü ilaç da Yediğimiz yiyecekler gibi kanda çözünür ve bütün organlarımıza gittiği gibi bebeğe de gider. Gene bu ilaçlardaki kimyasallar bebeğe zarar verebilir. Bütün bu tedbirlerin yanı sıra anne adayının duygusal durumunu da kontrol etmesi gereklidir. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında insan çok karmaşık yapılı bir varlık ve gerçekten de çok muhteşem bir varlık. İnsan vücudunu öğrendikçe gerçekten hayran kalmamak elde değil. Sizler ergenlik dönemi adayı olarak temizliğinize, hijyeninize lütfen dikkat edin. Günlük duşunuzu alın ve her zaman mutlu olacağınız şeyler yapın. Bu konuyu bitirdik. Güzelce soru çözmeyi unutmayın. İnsanda üreme yapı ve organları, embriyonun sağlıklı gelişmesi için yapılması gerekenler. Güzelce soru çözün. Yapamadıklarınızı öğretmenlerinize sorarak öğrenin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.